Herkese merhaba. Ee, normalde bu videoları hep hayvanlar için çekerim. Ee, ama bu sefer durum birazcık değişik. Ee, ben bu videoyu çevremde olan olmayan, e, tanıdığım veya tanımadığım bütün kadınlar için çekiyorum. Ee, hemen direkt konuya gireceğim. Ben geçtiğimiz ay e, tamamen bambaşka bir şikayetten dolayı e, kadın doğum doktoruna gittim. E, doğum yapalı dört sene oldu. Kumsal dört yaşında. Ben otuz yedi yaşındayım. E, çok yüksek ihtimal Allah'ın sevgili kuluyum. E, çünkü gittiğim problemle ilgisi olmayan bir şekilde işte testler yapıldı falan, her şey yolunda çıktı. E, fakat başka bir test yapıldı. E, simir testi yapıldı. E, simir testinde güzel şeyler e, çıkmadı. E, düşünün o kadar çok e, bu konuda cahilim ki e, girip simirimin sonucuna bakmadım, doktorumu aramadım bile. Yani bir şey çıkmaz modundayım. E, çünkü ben bu şikayetlerimi çevremde hangi kadınla konuşsam, ah ben de öyle oluyorum Sinem, merak etme Sinem, e, bir şey olmaz Sinem, bu şekilde cevaplarla karşılaşıyorum. Zaten e, evet, yaptığım şey tamamen cahillik, bunu kabul ediyorum bugün ama e, kadın doğuma gitmekten zaten korkan bir insandım. Hele ki o simir testi dedikleri zaman e, benim doktorum beni mesela doğumdan sonra çok çağırdı. E, ne zaman hastanede işte kumsalı götürsem veya eşimi götürsem veya herhangi bir şey için gitsem, e, Sinem gelmiyorsun bak simir testine gelmen lazım şeklinde e, tam dört senedir beni uyarıyor. E, evet, ben de etrafımdaki on kadının e, dokuzu gibiyim. Sadece bir tane arkadaşım her sene düzenli yaptırıyormuş. E, tebrik ediyorum kendisini de buradan. Onun dışında diğer dokuz kadın gibi e, ben de simir testini hayatımda ilk defa yaptırdım. Ve muhtemelen şikayetim olmasaydı asla gitmeyecektim yani bu testi yaptırmaya. Orada e, Allah'ın gerçekten sevgili kuluyum ki e, bambaşka bir şekilde, bambaşka bir durumda öğrendim ben bunu. E, tabii ki bir on on beş gündür ortalarda yokum pek. E, canım sıkıldı, yani sıkılmadı desem yalan olur. E, ama bu e, simir testinde erken teşhis inanın e, çok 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 önemliymiş. Ben de bunları yaşayarak öğrendim. E, simir testim sıkıntılı çıktı. Geçtiğimiz salı günü de bir operasyon oldum. E, parça alındı, biyopsiye gönderildi. E, o daha da sıkıntılı <laughs> çıktı. E, ben şimdi tedavi olacağım tabii ki. Bu videoyu çekme sebebim e, hiç kimse benim kadar korkmasın kadın doğumdan. E, Ben hamile kaldım. Tam dört haftalık hamileyken doktorum, yani doktorumla tanıştım ve muayeneye gittiğimde direkt şöyle söyledim. Ben sezaryen doğuracağım dedim. Ondan sonra bana dedi ki dur bakalım dedi, belki fikrin değişir ileride. Hayır, ben sezaryen doğuracağım dedim. Çünkü kafamda öyle bir algı, e, efendim ben o masaya çıkmayacağım, ben muayene olmayacağım, böyle bir cehalet örneği. E, bu kadar çok kafamda büyüttüğüm, bu kadar çok senelerdir kaçtığım simir testi, e, ona dair şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle yirmi saniyeden fazla sürmüyor. E, kesinlikle canınız acımıyor ve e, hiçbir acı hissetmiyorsunuz. Benimki zaten tamamen psikolojikman yaşadığım bir durum. E, hani bu muydu ya dediğim e, şeyi iyi ki yaptırmışım. Ben e, muhtemelen kısa bir zaman sonra çok çok daha fazla geç kalacaktım. E, ne veriyor bize simir testi? E, Allah korusun, Allah herkes korusun. Rahim ağzı kanseri öncülerini söylüyor bize, tıpkı bana söylediği gibi. E, benim şimdi önümde bir yolculuk olacak tabii ki. E, tekrar hastaneye yatacağım. E, tekrar bir takım tedaviler göreceğim. E, ben duyar duymaz doktora, e, doktoruma şunu sordum. Öldürüyor mu rahim ağzı kanseri? E, bana dedi ki hayır, öldürmüyor. Çaresi var. E, diğer kanser türleri gibi değil ama sonuç olarak işte baktığınız zaman adı kötü. Yani e, ben hani moral olarak zaten geçtiğimiz yaz çok kötü bir dönem yaşadım. Hepiniz biliyorsunuz, yani birçoğunuz biliyorsunuz. İşte önce eşim bir rahatsızlık geçirdi. Akabinde ablam beyin kanaması geçirdi. Biz çok kötü günlerden geçtik. Ee, şimdi bu sene <laughs> bendeymiş sıra. Ee, ben hani hani doktordan o kadar korkan bir tipimdir ki hani böyle kan alınırken işte tabii ki ortalığı yıkmam, ayağa kaldırmam ama hani şöyle bir dururum yani, bakmam bile. Hani kim sever ki iğneyi, kim sever ki o aleti, kim sever ki yani. Tabii düşündüğüm zaman herkese hak veriyorum çünkü ben de öyle bir insanım. Ama e, yaşadığım süreçte şu on on beş gündür okuduğum yazılar, e, doktorumla konuşmalarım, geçirdiğim ufak operasyon e, bana bir şeyi öğretti. Aslında vücudumuz çok akıllı ve gerçekten mükemmel yaratılmışız. Bize sinyaller veriyor ve biz bunu sürekli öteliyoruz. Benim gittiğim şikayetimle ilgili e, ben beş ay öteledim. Dedim ki stresli dönemim. Dedim ki hava değişimi. Dedim ki işte mevsim geçişi. Hep öteledim, hep öteledim. Ve beşinci ay o şikayetim devam edince e, ben doktora gittim. İyi ki gitmişim. Tabii karşımdaki doktor da çok önemli. E, bana hani gerekli tahlilleri yapıp beni gönderebilirdi de, hani bir sıkıntı yok Sinem diyebilirdi. E, detaylı bir aramaya girince, e, simir testini yapınca Bu e, ortaya çıktı bu durum. Zaten e, şöyle bir şey var. Bu yani şu an benim pozisyonumda olan durumlar, e, kumsal geldi, durdurmak <laughs> zorunda kaldım. E, benim pozisyonumda olan yani e, birçok kadın e, benim pozisyonumda aslında ve haberleri yok. Yani şimdi mesela benim yakın çevremden bütün arkadaşlarım işte bu haftaya randevu aldılar, hemen gidecekler, simir testini yaptıracaklar. Bir şey var veya yok. Ama e, ben bunun e, yani bunları aslında doktorunuzla konuşup öğrenebilirsiniz. Ben çok üstten örnek veriyorum size. E, yani durumumu anlatmak için. Ben mesela salı günü yapılan operasyondan sonra aslında planlanan e, takipli hasta olacaktım. Yani altı ayda bir kontrole gidecektim ve bunu bir süre sonra vücudum atacaktı. E, fakat e, öyle olmadı. E, bir, iki, üç diye sınıflandırmaları var. İşte e, bendeki görülen iki kodlu e, ne diyeyim, ikinci sınıf diyeyim yani. E, fakat patoloji sonucu üç çıktı. Yani bir evre üstü çıktı. E, ben tabii şimdi tedavi olacağım. Ama e, sonuçta baktığınız zaman e, sinir bozucu. Yani bir de ben başım ağrıyor demeyi bile sevmeyen bir insanım. Beni neler bekliyor biliyorum. Ee, geçecek, atlatacağım hepsini. Ama bu videoyu e, tamamen çevremde olan olmayan her kadını bilinçlendirmek için çektim. Lütfen pandemiyi bahane etmeyin. İki tane, üç tane maske takın ağzınıza. Ee, sağlık ocaklarında ücretsiz yapılıyormuş bu. Ee, yani özel hastanelerde bile inanılmaz uygun fiyatlı. Hani bütün kadınlar yapabilsin, yaptırabilsinler diye. Ee, lütfen ama lütfen pandemiyi, koronayı bahane etmeyin. Hemen gidin, yirmi saniye, otuz saniye sürecek bu testi yaptırın. Ee, inşallah yaptıran herkes tertemiz çıkar. Ee, inşallah bu stresleri yaşamazsınız. Ee, ama lütfen, lütfen yaptırın. Kendinize benim gibi kötü davranmayın. Görüşmek üzere.